Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Ama öncelikle meclisten başlayacağız. Çünkü yeni anayasa için çalışmalar başladı. Meclis Başkanı hemşerimiz Profesör Doktor Numan Kurtulmuş yeni anayasa için ilk ziyaretlerini, ilk görüşmelerini gerçekleştirdi. İlk durağı Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'le görüştü ve Mayıs ayı sonuna kadar görüşmeleri tamamlayacaklarını kaydetti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş yeni anayasa çalışmaları için bugün ziyaretlerine Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'le başladı. İki isim görüşmenin ardından kameralar karşısına geçerek açıklamalarda bulundu. Kurtulmuş Mayıs sonuna dek fikirleri alacaklarını belirterek teklifleri önümüzdeki dönem meclis açılışında müzakere edeceğiz dedi.
Mayıs ayının sonuna kadar grubu bulunan siyasi partilerden bu işin usulüne ilişkin fikirlerini gerçek almak isteriz ve ondan sonra da belki yaz döneminde bütün siyasi partiler görüşlerini, anayasa tekliflerini olgunlaştırarak önümüzdeki sene meclis açıldığında müzakere ortamı başlar ve sonrasındaki dönemde de inşallah usulüne uygun bu süreçleri götürdüğümüz takdirde sonuç alabileceğimizi düşünüyorum.
Özelse konuyu partinin yetkili organları ve grubumuzla değerlendireceğiz ifadesini kullandı.
Biz 31 Mart seçimlerinden Türkiye'nin birinci partisi olarak çıkmış, sorumluluğunun farkında olan bir partiyiz. Prensip olarak ben partinin genel başkanı olsam da partinin yetkili kurullarında bir konuyu değerlendirmeden doğrudan bir cevap vermeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmazsa olmaz parti içi demokrasi anlayışına ve kendimizin yönetim anlayışına uygun görmem. Sayın Başkan'ın bugün yaptığı değerlendirmeleri başta Merkez Yönetim Kurulumuz olmak üzere partinin yetkili organlarıyla ve grubumuzla değerlendireceğiz.
Son dönemlerde kalp krizi vakalarında oldukça artış yaşandı. Pandemi öncesine göre kalp krizi vakaları %20 arttı.
Kalp krizi pik yaptı. Kalp krizinde son dönemlerde genç yaşlı fark etmeksizin korkutucu bir artış yaşanıyor. Önceki yıllarda kalıcı rahatsızlığı ya da yaşlılarda görmeye alışık olduğumuz kalp krizleri şimdilerde ise 40 yaş altına düşmeye başladı.
Yaşanan bu artışın en büyük sebebi ise Covid-19 pandemisi olarak yorumlanıyor. Pandemi sonrasında hem kalp krizi vakaları artarken hem de yaşanan bu vakalarda ölüm oranlarında da gözle görülür bir artış var. 2021 yılında 700 kalp krizi vakası meydana gelirken bu rakamlar 2022'de 925, 2023'te ise 987'ye yükseldi. 2024 yılının ilk 4 aylık sürecini geride bıraktığımız bu günlerde verilerse şimdiden korku verici. İlk 4 ayda Ordu'da toplam 498 kalp krizi vakası meydana geldi. Uzmanlarsa yaşanan kalp krizi riskine karşı vatandaşlara sağlıklı beslenme, spor ve rutin kontrol yaptırılması çağrısında bulunuyor.
Ordu'nun Ünye ilçesinde dur ihtarına uymayan araç polis tarafından kovalandı ve kovalama sonucunda araç durduruldu. Araçtaki 3 şüpheli gözaltına alındı. Araçta 7 kiloyu aşkın uyuşturucu yapımında kullanılan madde, 20 gram da uyuşturucu madde yakalandı. Olayla ilgili araçta bulunan 3 şüpheliden SK tutuklanırken diğer ikisi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ordu'daki uyuşturucu operasyonlarına bir yenisini daha eklenmiş oldu emniyet ekipleri. Devam ediyoruz. Diğer taraftan teröre karşı operasyonlar da devam ediyor. İçişleri Bakanlığımızın, kahraman askerimizin, polisimizin gerçekleştirdiği operasyonlarla birlikte artık Türkiye'de silinmiş, eylem yapamaz hale gelen PKK'ya yönelik güvenlik amacıyla arama tarama çalışmaları devam etmekte. Ordu kırsalında da jandarma ekipleri tarafından arama tarama faaliyetleri gerçekleştirildi. Operasyonlardan görüntüyü ise İl Jandarma Komutanlığı paylaştı.
Ordu'da operasyonlar aralıksız devam ediyor. Bölücü terör örgütlerine yönelik ülke genelinde devam eden operasyonlarla örgütler neredeyse bitme noktasına geldi. Özellikle geçtiğimiz yıllarda gerçekleştirilen nokta operasyonlarla sözde Karadeniz açılımına büyük darbe vuran güvenlik güçleri başarılı operasyonla grubu bölgede tamamen bitirmişti. O günden bu yana bölgede aralıksız olarak operasyonlarına devam eden güvenlik güçleri özellikle arama tarama operasyonlarına ara vermeden sürdürüyor. Bu kapsamda Ordu'nun Mesudiye ilçesinde arama tarama operasyonu gerçekleştiren komandolar bir kez daha dosta güven, düşmana korku verdi. Operasyona dair fotoğraflarsa sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Ordu'nun Dumanlı tepelerinde terör örgütlerine dair izler arayan komandolar sağ salim taburlarına geri döndü. Bölgede sözde PKK varlığı sona erdirilmiş olsa da güvenlik güçleri işini şansa bırakmadan düzenli operasyonlarla deyim yerinde ise her taşın altına bakıyor.
Ordu'da nefesler tutuldu. Herkes Perşembe akşamını bekliyor. Çünkü sene başında ikinci lig hedefi ortaya koyan, sene boyunca bu hedef uğruna mücadele eden fakat işi playoff'lara bırakan 52 Orduspor Perşembe akşamı playoff maratonuna başlıyor. İlk maç Perşembe akşamı tek maç usulü oynanacak ve rakibimizi yendiğimiz takdirde ikinci lig için bir üst playoff'a çıkacağız. Oynayacağımız maçların ardından inşallah ikinci lige bir takımımız çıkacak. Ordu'da nefesler tutuldu çünkü şehir Perşembe akşamını bekliyor. Playoff maratonunda ikinci lig yolunda ilk rakibimizi Orduların desteğiyle birlikte yenmeye amaçlıyoruz.
Nevzat! Nevzat top ağlarda gol! Finaldeyiz! Finaldeyiz!
Yeni Ordu Stadyumu Perşembe akşamı tarihi günlerinden birini yaşayacak.
Ordu dev maça kilitlendi. 3. Lig 1. grupta grubunu 4. sırada bitiren 52 Orduspor Futbol Kulübü Perşembe akşamı saatler 20'yi gösterdiğinde Yeni Ordu Stadyumunda İnegöl Kafkasspor'u konuk edecek.
52 Orduspor 2. Lig parolasıyla başladığı sezonda playoff maratonuna başlayacak.
Temsilcimiz 52 Orduspor Futbol Kulübü Perşembe günü İnegöl Kafkasspor'u Yeni Ordu Stadyumunda mağlup ettiği takdirde Ayvalık Gücü Belediyespor Edirne Spor karşılaşmasının galibiyle karşılaşacak. Bu karşılaşma sonrasında temsilcimiz bir üst tura çıkması takdirinde grubun ikinci tamamlayan Aliağa Futbol Kulübü ile yine çift ayak maça çıkacak. Temsilcimiz bu turda geçtiği takdirde diğer gruplardan gelecek takımla birlikte ikinci lig için son 90 dakikada sahaya çıkmak hakkı kazanacak.
Mor Beyazlılar İnegöl Kafkasspor müsabakasına ise hazır.
Biz takımımıza inanıyoruz. Teknik heyetimize inanıyoruz. Oyuncularımıza güveniyoruz. Hazırız, iddialıyız. Bu konuda hiçbir problem yok. Yani o 52 Orduspor Kulübü playoff'ların en favori takımları arasındadır. Bunu da inşallah sahaya yansıtacaktır.
Orduların Perşembe akşamı stadyumu tıka basa doldurması bekleniyor.
2 Mayıs Perşembe akşamı Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak bu tarihi karşılaşmaya Ordu'nun 19 ilçesinde mor beyaza gönül vermiş taraftarların, futbol severlerin ise katılımının yoğun olması bekleniyor.
52 Orduspor basın sözcüsü Doğan Deniz, Ordu'nun 3. ligi hak etmediğini belirtirken Orduları maça davet etti.
Sayın Şükrü Bodur Başkanlığında yönetim kurulumuzla birlikte hep şuna inandık. Bu şehir 3. lige yakışmıyor. Yani bu şehri 3. ligde profesyonel liglerde temsil eden birçok takımımız var. Hepsi de aynı inançla çalıştığına inanıyorum. Perşembe akşamı 2 Mayıs'ta bu stadı hınca hınç doldurmamız gerekiyor. Bu takıma sahip çıkmamız gerekiyor. Bu takım şahısların takımı asla değil. Bu takım Ordu şehrinin takımı. 90 dakika boyunca tüm taraftarlarımızdan Ordu'da, Ünye'de, Fatsa'da, Korgan'da, Akkuş'ta, Mesudiye'de nerede olursa olsun tüm hemşehrilerimizle birlikte kol kola 90 dakika destekleyerek bu turu geçmemiz gerekiyor.
Finaldeyiz! Finaldeyiz!
2024 yılı ikinci dönem ilk koordinasyon toplantısının ilk birleşimi gerçekleştirildi. Ordu ile alakalı önemli konular, önemli projeler, bakanlık yatırımları masaya yatırıldı.
2024 yılı ikinci dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Ordu Valisi Muammer Erol'un başkanlığında yeni hükümet konağı yerleşkesi konferans salonunda yapılan toplantıda Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Vali Yardımcısı Ayhan Durmuş, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları, yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleriyle sanayi ve ticaret konusunda faaliyet gösteren STK temsilcileri hazır bulundu. Vali Muammer Erol 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerinin ardından ilk koordinasyon toplantısını gerçekleştirdiklerini belirtti.
Bu toplantının bir özelliği var. Bu toplantı işte mahalli idareler seçiminden sonra yapılan ilk koordinasyon toplantısı. Dolayısıyla yeni üyelerimiz var. Belediye başkanlığı görevleri nedeniyle. Bu arkadaşlarımıza da hayırlı olsun diyoruz inşallah. Yeni dönemde başarılar diliyoruz. Allah muvaffakiyetler versin.
Koordinasyon toplantılarının önemine vurgu yapan Vali Muammer Erol, ilgili yatırımcı kuruluşların resmi yazışma işlemlerini beklemeden ivedilikle çalışmalarını hızlandırmaları gerektiğinin altını çizdi.
Burada görüşülen, konuşulan bir konu ile ilgili eğer hani herhangi bir birimin, yatırımcı kuruluşun bir iş yapması gerekecekse bunu yani o işin sorumlusu, amiri, müdür olan vatandaşların biliyor, takdir edebiliyor olması lazım. Toplantı ve bu toplantıda görüşülenler de her birerimiz için en az o işte yazılı dil kadar yani bağlayıcıdır diye düşünüyoruz. O toplantı yani öyleyse bir anlam ifade ediyor.
Ardından il genelinde tamamlanan ve yapımı devam eden yatırımlarla ilgili bilgi verildi.
2024 yılı Mart ayı sonu itibariyle 10 sektörde toplam 270 kamu yatırım projesi bulunmaktadır. Bu projelerimizin 165 adedi devam eden proje iken 23 adedi ihale ve 63 adedi proje aşamasında bulunmaktadır. Yıl içerisinde 19 adet proje %100 fiziki gerçekleşme sağlanarak yatırımlar tamamlanmıştır.
Toplantıda ilçe belediye başkanları ilçelerinde yürütülen proje ve yatırımların son durumları hakkında bölge müdürlerinden detaylı bilgiler de aldılar ve taleplerini ilettiler.
İlk koordinasyon toplantısında şehir hastanesi de gündemdeydi ve şehir hastanesine giden yolun yapımı için Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Hilmi Güler taşın altına eline koydu. Hem yolun yapımı için belediyenin tüm imkanlarını seferber edeceklerini hem de bakanla görüşeceğini kaydetti.
2024 yılı ikinci dönem İl Koordinasyon Toplantısının gündeminde şehir hastanesi için yapılması planlanan yolda vardı. Karayolları 7. Bölge Müdür Yardımcısı Emine Balaban'ın yaptığı sunumda şehir hastanesi için yapılması planlanan yolun durumu hakkında Ordu Valisi Muammer Erol bilgi aldı. Emine Balaban çalışmaların daha hızlı tamamlanabilmesi için ek ödenek talebi ihtiyacı olduklarını söyledi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ödenek için Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le temas kuracağını söyledi.
Ben de görüşürüm. Yani önümüzdeki hafta beraber çalıştığımız bir arkadaştı daha evvelden.
Yani ödeneklerin arttırılması yönünde desteklerinizi bekleriz.
Mehmet Bey, Şimşek Bey'imiz iletiriz. Ama siz planınızda sanki para gelecekmiş gibi hazırlık yapın. Çünkü hastane biter, yol bitmezse bir anlamı olmaz.
Başkan Güler yolun hastaneyle aynı anda hizmete açılabilmesi için öncelikli çalışma yapılması gereken kısma Fen İşleri Dairesi Başkanlığı olarak destek vereceklerini de ifade etti.
İhaleden beklenmeyecek şekilde bazı şeyleri imalatını, yolu biz fen işleriyle yapabiliriz bazı yerlere. Yani öyle bir şey dışı yapabilirsek, ihale dışı ufak bir parçayı, acil olanı biz kendi imkanı sizlerin de desteğiyle projelendirip oraya yapıp orayı şeyden ihale dışı bırakabiliriz.
Artık doğalgaza kavuşmayı bekleyen ilçelerimizden birisi de Kumru. Geçtiğimiz aylarda doğalgaz için çalışmalar başlamıştı. Geride kalan süreçte de önemli bir mesafe kaydedildi.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı dönemindeki başarılı çalışmalarını Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde de sürdürüyor. Ordu'da önemli alt ve üst yapı çalışmalarının altına imza atan Başkan Güler, seçim döneminde söz verdiği projeleri hayata geçirmek için düğmeye bastı. Yıllardır hayal bile edilemeyen doğalgaz çalışmaları sahil bandını aşarak yüksek rakımlı ilçelere geçti. Bu kapsamda geçtiğimiz aylarda Kumru ilçesinde başlayan doğalgaz çalışmasında önemli mesafe alan ekipler ilçe merkezinde yoğun çalışma yürütüyor. Başkan Güler'in destekleriyle çalışmaların hız kazandığı ilçede bağlantı çalışmaları tamamlanan konutlarda doğalgaz konforu yaşanmaya başlandı. Başkan Hilmi Güler'in talimatlarıyla geçtiğimiz aylarda başlayan çalışmalarda doğalgaz altyapısı tamamlanan Karacalı ve Demircili mahallelerinde konutlara doğalgaz akışı verilmeye başlandı. Bunun haricinde ekipler Samur Mahallesi'nde çalışma yürütüyor.
Altınordu Belediyesi Fen İşleri ekipleri Başkan Ulaş Tepe'nin talimatlarıyla birlikte şehirde adeta temizlik seferberliği başlattı.
Altınordu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin talimatlarıyla kent genelinde temizlik seferberliği başlattı. Ekipler sokakları, bahçeleri ve parkları titizlikle temizleyerek çöp konteynerlarını boyadılar. Ayrıca camilerde de detaylı bir temizlik çalışması gerçekleştirildi. Başkan Ulaş Tepe'nin talimatları doğrultusunda hareket eden ekipler Altınordu'nun daha temiz ve düzenli bir görünüme kavuşması için gece gündüz demeden çalışıyor. Vatandaşların yaşam kalitesini artırmak ve çevre bilincini geliştirmek amacıyla yürütülen bu çalışmalar halkın takdirini kazanıyor. Altınordu Belediyesi'nin Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri şehrin her köşesindeki temizlik ve düzenleme faaliyetleriyle sadece kent estetiğine katkı sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda yaşam alanlarının daha sağlıklı ve güvenli olmasını da sağladı. Bu çalışmalar Altınordu'nun daha yaşanabilir bir kent olma yolundaki ilerleyişine önemli bir katkı sunuyor.
Fatsa ilçesinde geleneksel hale getirilen ikinci satranç turnuvasında ödüller dağıtıldı.
İkinci geleneksel satranç turnuvası sona erdi. Fatsa Belediyesi ile Türkiye Satranç Federasyonu'nun ortaklaşa düzenlediği satranç turnuvası kıran kırana mücadelelere sahne oldu. 2 gün süren yarışmaya 8 ilden toplam 202 sporcu katıldı. Turnuva sonunda dereceye giren 38 sporcuya madalya ve kupa takdim edildi. Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ödül töreninde yaptığı konuşmada gerçekleştirilen turnuvaya katılan bütün yarışmacıları tebrik etti.
Geçen yıl ilkini düzenlediğimizde bunun artık Fatsa'mızda ikincisinin, üçüncüsünün düzenlenerek geleneksel hale getirilmesinin kararını almıştık. Bu yılda ikincisinin düzenlenmesinden dolayı duyduğum memnuniyeti belirtmek istiyorum. Emeği geçen tüm hoca arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Dereceye giremeyen tüm öğrencilerimizi de ayrıyeten katıldıkları için tebrik etmek istiyorum. Diğer taraftan da 2 gün boyunca burada düşünceleriyle, zihinleriyle, oyun kurgularıyla bu organizasyona değer katan ve ödül alan tüm öğrencilerimizi de, tüm evlatlarımızı da tebrik ediyorum.
Aslında son yıllara hiç alışık olmadığımız şekilde kışı bahar gibi geçirmiştik, güneşe de alışmıştık. Fakat meteorolojiden gelen haber doğrultusunda şemsiyeleri hazırlamamız gerekiyor. Çünkü önümüzdeki 5 gün boyunca Ordu'da gök gürültülü sağanak yağış beklenmekte.
Orduluların fındık üreticilerinin dört gözle beklediği yağış haberi geldi. Küresel ısınmanın etkisiyle Karadeniz'de havaların dengesi her geçen yıl daha da değişiyor. Bu nedenle Nisan ayı başında gelmesi beklenen bahar yağmurları Ordu'ya bir türlü gelmemişti. Kışı bitirip bahara giriş yapan Ordu'da bahar yağmurlarının ne zaman geleceği merak ediliyordu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü önümüzdeki haftanın verilerini paylaştı. Tahminlere göre Ordu beklediği bahar yağmurlarına bu hafta boyunca kavuşacak. Önümüzdeki pazartesi gününe kadar Ordu'yu bol yağışlı bir hafta bekliyor. Ordu'da özellikle 2 Mayıs Perşembe gününden 6 Mayıs Pazartesi gününe kadar gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor. Bu yağışların karların erimesiyle birlikte bölgemizde heyelanları tetiklemesinden de endişe ediliyor. Bir heyelan kenti olan Ordu'da vatandaşların özellikle heyelan riski bulunan bölgelerde dikkatli ve duyarlı davranmaları bekleniyor. Bilindiği üzere bahar dönemlerinin bol yağışlı zamanlarında Ordu'da heyelanlar sıklıkla görülebiliyor.
Gölköy ilçesinde bir domuz kendisini kayıt altına alan üreticiye saldırdı. O anlarda kameralara yansıdı.
Ben sana saldırdım mı la?
Görüntüler Ordu'nun Gölköy ilçesinde kaydedildi. Gölköy ilçesi Damarlı Mahallesi'nde bir fındık üreticisi bahçesinde fark ettiği domuzu kaydetmeye başladı. Yanındaki yavrularıyla birlikte domuzu cep telefonuyla kaydeden fındık üreticisi hayvanların o anlardaki davranışlarını saniye saniye kayıt altına aldı. Ne olduysa o anlarda oldu. Bir anda üreticinin kendisini izlediğini fark eden domuz var gücüyle üreticiye doğru koşarak saldırdı.
Ben sana saldırdım mı la?
O anlarda vatandaşın verdiği tepki sosyal medyada viral oldu. Videoda domuza kızan vatandaş "Ben sana saldırdım mı?" diyerek domuza tepki gösterdi.
Ben sana saldırdım mı la?
Sosyal medyada yapılan yorumlarda ise yanında yavruları olan domuzun saldırma ihtimalinin yüksek olduğuna vurgu yaptı.
Ben sana saldırdım mı la?
Neyse ki vatandaşın olayı yara almadan atlattığı öğrenildi.
Şimdi hep konuşuyoruz, kahverengi kokarca ile mücadele etmemiz lazım. Samuray arılarını da burada kullanmamız gerek diye. Tabii ki bu durum arı alerjisi olan vatandaşlarımızı da biraz tedirgin etti. Peki tedirgin etmesi gerekiyor mu? Gerçekten arı alerjisi olan vatandaşlarımız samuray arılarının fazlalaşmasından dolayı tehlike altında mı? İzliyoruz.
Kahverengi kokarca için 150 bin samuray arısı doğaya salınacak. 30 ilde kahverengi kokarca ile mücadele edecek olan bu arıların Haziran ayı içerisinde fındık bahçelerine bırakılması bekleniyor. Bu durum özellikle yaz aylarında endişeye kapılan arı alerjisi olan insanlarda panik havasının oluşmasına neden oldu. Doğada var olan binlerce arının yanına yenilerinin salınacak olması arı alerjisi olanları daha da tedirgin etti. Peki bu durum arı alerjisi olanlar için bir tehlike mi? Soruyu göğüs hastalıkları ve alerji uzmanı Profesör Doktor Ali Kutlu cevapladı.
Malum ordumuz arıcılığın başkenti. Özellikle küresel ısınmadan dolayı da ve çok sayıda böyle kovansız başıboş bal arıları ve tabii ki yaban arıları ortalıkta dolaşıyor. Yazın gelmesiyle birlikte arı alerjisi olan insanlarda endişe oluşturuyor. Özellikle alerjik altyapısı olan astım, tansiyon hastaları, kalp hastalarında arı alerjileri ciddi sonuçları olabilir. Toplumun %2'sinin arı alerjik olduğunu kabul edersek bu rakam çok da düşük bir rakam değil. Bütün bunlar yetmezmiş gibi doğaya bir de samuray arısı salındı.
Profesör Doktor Kutlu bu konuda korkuya mahal olmadığını ifade ederek alerjisi olanların yüreğine su serpti.
Ama korkuya mahal yok. Samuray arısı her ne kadar ismi biraz korkutucu olsa da diğer arılar gibi saldırgan ve zehiri çok güçlü olan, alerjik açıdan çok önemli arılar değil bunlar. O yüzden inşallah kokarca zararlısıyla mücadelede etkili olur. Ama bizim açımızdan baktığımız zaman alerjik insanlar için çok böyle endişe verici bir durum yok gibi ortada.
Şimdi yine kahverengi kokarca ile devam edeceğiz. Çünkü fındığın bu sene baş belası olacak gibi duruyor. Birçok yöntem geliştirilmekte. Samuray arı, tuzak, farklı yok etme çalışmaları derken son günlerde tavukla mücadele de gündeme geldi. Peki bu yöntemle ne kadar başarı sağlanabilir?
Kahverengi kokarcayla topyekün mücadele devam ederken farklı mücadele yöntemleri de gündeme gelmeye başladı. Özellikle son günlerde tavukların kahverengi kokarcayla beslenmesinin kokarca popülasyonunu azaltacağı ifade edilmişti. Peki tavukların kahverengi kokarcayla mücadelede etkili olması mümkün müdür? Fatsa Ziraat Odası Başkanı Haydar Gürsu açıkladı.
Bazı şeyler var doğada. Tavukta kahverengi kokarcanın yok edilmesiyle alakalı noktasında Yani tavuk uçan bir cisim olmadığı için yani kahverengi kokarcayı yerlerde falan görüp yiyebilir ki öyle de olabilir ama kahverengi kokarcanın bu popülasyonun azalmasıyla ilgili çok etken bir şey olduğunu düşünmüyoruz. Ama evin etrafında tavuğun çok özel şeyleri vardır. Yani zararlıları toplar eder, kahverengi kokarcayı da yer ama bunun için de ayrıcalıklı bir şey değildir yani. Sadece tavukla bu işin olabileceğini asla düşünmüyoruz.
İstanbul'a uzanacağız. Göbriş ve Akgül ailelerinin mutlu gününü ekranlara taşıyacağız.
Tuğba ve Berkan çiftinin mutlu günü. Tuğba Göbriş ve Berkan Akgül çifti İstanbul Çekmeköy Nikah Sarayı'nda gerçekleştirilen nikah töreniyle dünya evine girdi.
Sayın Tuğba Göbriş hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz.
Nikah töreninde Göbriş ve Akgül ailelerinin sevenleri ve yakınları da bu mutluluğa şahitlik etti. Tuğba ve Berkan çifti nikah töreninde alkışlar eşliğinde karşılandı. Çift, şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi. Tuğba ve Berkan çiftine bizler de Altaş TV ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.